Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren ligin zayıf ekiplerinden Sheffield United ile ligin son dönemlerin formda ekiplerinden Chelsea karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sheffield United, deplasman ekibi Chelsea'yi ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar hem oyun hem de kadro olarak çok zayıfı ve bu mücadelede de işi hiç kolay görünmüyor. Deplasman ekibi Chelsea ise son olarak United'ı efsanevi bir maç sonucunda mağlup etti ve morallendi. Bu deplasmanda da benim için Chelsea net favori. Gollü bir Chelsea galibiyeti bekliyorum. Tahmin MS2 Wimp, 2.5 üst oran 1.55.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.